Ekolojik Kent Bahçesi takipçilerimiz, saksıda yetiştirmiş olduğumuz artık e, bu sebzelerin yaz döneme geçtiğimiz için bunların yerine yenileri ekilecek. Buradan epey hasat yaptık. E, sizlere bahsetmiş olduğum altmış litrelik saksı bu. İçerisinde epey bir malzeme var. Bunların hepsini çıkaracağız. Daha sonrasında toprağını yenileyeceğiz. Bunu her yıl yapıyoruz düzenli bir şekilde. Yapmazsak verim alamazsınız. Şöyle göstereyim. Bakın bu büyük saksı. Bunu hemen devireceğiz. Bu şekilde toprağını dökeceğiz. Gördüğünüz gibi tüm saksıları bu şekilde biz boşaltıyoruz her, her yıl. Bakın. Saksıyı boşalttık. Bunları burada biriktiriyorum. Bakın. Kökler sarmış. Bunu dağıtacağız. Burada kurutacağız. İçerisine gübre ekleyeceğiz. Ve daha sonrasında saksıları tekrar dolduracağız. Evet, bu saksıyı da sökeceğiz. İçerisine biraz e, maydanoz koymuştum ama artık bu saksılar bize lazım. O yüzden e, buraya tekrardan toprak dolduracağız. Şimdi bunları söküyoruz. Bunu taşıyabilirsiniz isterseniz köklü bir şekilde. Taşımak isterseniz bu şekilde alıp başka bir yere taşıyabilirsiniz. Bunlar devam edecektir. Bu şekilde çıkarıyorum. Diğerini de aynı şekilde köklü bir şekilde. Bakın toplu bir şekilde ekmiştik. Gördüğünüz gibi. Bunları başka saksılara alacağız. Şimdi dikkat etmeniz gereken konulardan bir tanesi buydu. Bakın kökü her tarafı sarmış. Biz bunu her yıl temizlemezsek bu kökler burada sıkıyor toprağı ve daha sonrasında yetiştirmiş olduğunuz diğer ürünlere e, gelişmesini, diğer ürünlerin yetişmesini ve gelişmesini yavaşlatıyorlar. Bu yüzden bunları döküp temizliyoruz. Daha sonrasında toprağa tekrardan e, gübre karıştırarak saksılara dolduruyoruz. Evet, bu saksıyı da boşalttık. Şimdi büyük saksıyı boşaltacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi artık e, saksıyı boşalttık. Sebzeleri ve bunu ters çevireceğiz. Şimdi içini göstereceğim sizlere. Bu çok önemli. Biz bunu her yıl yapıyoruz. Sizlerin de yapması gerekiyor. Evet. Gördüğünüz gibi içerisinde epey bir köklenme oluşmuş. Az önce hasat yaptık. Dediğim gibi defalarca hasat yaptığımız için kökler burada durmuş. Toprağı daha çok sıkıyorlar. Ve bunu biz e, her yıl açtığımız için herhangi bir problem yaşamıyoruz. Ama siz sürekli aynı saksı içerisinde ekim yaparsanız e, bu şekilde verim alamazsınız. Bakın köklere. Toprağımız çok güzel. Her yıl bunu yaptığımız için mükemmel e, sebzeler yetiştirebiliyoruz. Saksıda yetiştiricilik adına bunlar çok önemli bilgiler.
Seni kıpırtmana gerek yok. <laughs> Bu şekilde. Belki siz ekseniz çıkmaz ama kendisi güçlü tohumlar düştüğü yerde mutlaka hayat buluyorlar. Şuna bakın. Bir yılda bu kadar olmuşlar. Mükemmel bir şey. Evet. Şunun köklerine bakın. Yakından çekebiliriz. Görüyor musunuz? Toprak canlı olunca bu şekilde mükemmel sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Şunun köklerinin güzelliğine bakın. Ne kadar sağlıklı ve canlılar. Şu anda sizler görebiliyorsunuz rahatlıkla. Toprağını dağıtmadan bunu başka bir yere ekebiliriz. Evet. Toprak hazırlığımızı yapıyoruz. Saksıları boşaltıyoruz buraya. Bu arada gülleci bulamacımız kaynıyor. Hazırlıklarımızı yapmak zorundayız. Artık vakit yaklaştı. Fidelerimiz büyüyor şu anda. beş santime geçtiler, on santime geçtiler. Biz bir hafta on gün burada toprağı havalandıracağız. Daha sonrasında. Evet değerli arkadaşlar. Buradaki toprağımızı hazırladık. Bir hafta on gün süresince burada havalandı. İçerisine kuş gübresi ve hayvan gübresini koyduk. Karıştırdık ve artık saksılarımıza doldurmaya başlıyoruz. Yıllardır babamın damda yetiştirmiş olduğu sebzelerin burada görmüş olduğunuz tenekelerin içerisinde yetiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi dibinden babam delik açmış ve on sekiz tenekelerin içerisine biber, domates, soğan, sarımsak, marul ve birçok çeşit sebzeyi burada yetiştirebiliyoruz. Şimdi bunları dolduracağız.
Bakın toprağın ne kadar zengin olduğunu görebiliyorsunuz. Bitkiler burada çok rahat köklenip gelişiyorlar. Sizler de bu şekilde yaparsanız her yıl düzenli bir şekilde çok güzel verim elde edersiniz. Bakın içerisinde kuş gübresi var. Bunların oranlarını e, videonun açıklama kısmına yazacağız. Oradan bakabilirsiniz.